Arkadaşlar Ankara'dan herkese merhabalar. Merhaba desene. Sen ne yapıyorsun?
Ha ben başladım. Çok ağrıyordu, o yüzden mecbur çıkartmak zorunda kaldım.
Git tamam halıya bas o zaman ya da çoraplarını giy. En, çorap giy diyorum, ayakkabılarını giy.
Hasta mı olurum?
Terlik bul ya da. Bak ama ben mesela ayakkabıyla basıyorum, sen olmaz bu.
<laughs> Benim biçim arkadaşlar merhaba öncelikle.
<laughs>
Açıklayabilir miyim? Yerde su birikintisi var. Ben bir bas ona, ayağım çorabım sırılsıklam oldu.
Evet.
Ve ayaklarım gerçekten çok ağrıdı.
Evet.
beş saat yol geldik yani. O yüzden de şu an halı temizmiş bilmem neymiş falan filan.
Hı hı.
Hani böyle şey olursun ya, böyle umurumda değil moduna girersin ya yani yeter ki rahatlayayım, şu an o mod.
Evet. Aha. Neyse. Şaka maka sevgili Ankaralılara öncelikle merhaba demek istiyorum. Ee, en son ilkokulda da ortaokulda geldim ben Ankara'ya. O da tabii ki de Anıtkabir ziyareti içindi. Bu geldiğimizde de Anıtkabir'i ziyaret edeceğiz. Nereden baksanız on beş yıl olmuş. Ne oldu?
Ben hiç gelmedim. İlk defa geliyorum.
Gerçekten mi?
O yüzden çok merak ediyorum. Çok gitmek istiyorum.
Tamam. Evet, sen o uğraşın çok muhteşem bir deneyim olacak.
Evet.
Şimdi biz buraya gelmeden önce de tabii ki de ben hemen bir soru butonu açtım telefonumda, Instagram'ımda. Ne öneriyorsunuz? Çünkü bir buçuk gün... Aa, bir dakika ya dur. Çok karman çorman anlatıyorum. Bir saniye.
Arkadaşlar öncelikle merhaba, hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Bir dakika, her şeyi geri alalım. Önce otel odasını göstereyim, tamam mı? <laughs> Sonra anlatacağım her şeyi. Gerçekten güzel odalara bayılıyorum. Bu da muhteşem güzel, ferah bir otel odası. Sesim yankılanıyor. Banyoya bakın. Keşke bilseydim, yanımda bir sürü malzeme getirirdim. Burada ne güzel videolar çekebilirdim. Işığı falan da harika. Burada dolaplar var. Burada bir mini bar var. Bavulunuzu koymanız için. Bizim bavulumuz sadece bu zaten. Bir boy aynası da. Benim bu şıklığım peki. Aslında böyle değildim. Sweatshirt vardı içimde. Bir de boynumda atkı vardı. Yarın şimdi görüşmeye gideceğim. Şık olmak istedim. Otel odamıza girdiğimizde önce bir şöyle tatlı bir oturma alanımız var öncelikle. İki berjer bir koltuktan oluşan. <laughs> Yapma yapma. Bir çalışma masamız var. Duvarlarda çok güzel tablolar var. Bu arada yirminci kattayız. Ankara'nın ne kadar canlı, ışıl ışıl bir şehir olduğunu bir de bu açıdan gördüm. Şimdi buraya geri döneceğim bir saniye. Şöyle de dönüyorum hemen sağ tarafıma. Kocaman bir yatak. Yine iki berjer. Burada da bir televizyon var. Bunun arkasında bir televizyon var. Yani o kadar özenilmiş harika bir oda ki öncelikle çok sevindim.
Ben böyle detayları çok seviyorum ya.
Ne olmuş?
Baksana her şey var. Kablo, işte A U X girişleri, H D M I girişleri falan.
Ha belki ne bileyim toplantılar falan oluyorsa tabii.
Evet.
Neyse dur şimdi şuraya bir koyayım. Öncelikle tam az önce karşımda gösterdiğim bina vardı ya. Tekrar gösteririm. Buraya tam olarak onun için geldik. Amerika konsolosluğu. Orada da şey yazıyor. United States of...
Yok, görmüyorum.
Hala çorapları nasıl bu arada? Muhteşem bir şans. E, normalde Amerika vizesi almak için çok uzun sıralar bekleniyor. Belki biliyorsunuzdur, randevu almak için pardon.
Randevusu almak için.
E, randevu bulduk. Yardımcı olan firma sayesinde tabii ki de. Hemen o yüzden apar topar geldik. Yarın Amerika vize görüşmemiz var. E, vize verirlerse ne mutlu. Bir eksiğim daha tamamlanacak. <laughs> Ben biraz böyle bakıyorum. Şimdi uzun süreli Schengen aldım ya, rahatladım. Oh tamam dedim. O hani cepte. Amerika alırsam o da cepte. Bir de bir İngiltere gelirse üzerine inanılmaz. Yani hani bir yere gitmeyecek olsam bile onların benim için hazır olması bana şey rahatlığı veriyor. Şartlar el vermese bile en azından istersem eğer her şey uygun olursa gidebileceğimi bilmek hoşuma gidiyor. Bu da böyle bir haz. Mesela şimdi Schengen'im var ya, inanılmaz hoşuma gidiyor. Şimdi Kaan'la mesela bir plan yapıyorum. Kaan so-
Sıfır derecede Viyana'ya gitmeyi düşünüyor. <laughs> Hani Schengen'in var nasılsa yani, anladın.
<laughs> Kaan şimdi semester'da ya, tatilde. Ee, biz Kaan'la da böyle sözleşmiştik, beraber bir Prag, Viyana turu yapmak istiyorduk. Ee, Uğur alay ediyor bizde, sıfır derece soğukta ne işiniz var? Bir de hissedilen eksi beş.
Ama hissedilen eksi beş arkadaşlar. Ben dedim ki yani ben Viyana'yı görmeyi çok istiyorum ama ya bu mevsimde gitmeyeceğim dedim yani. Damla gidecekmiş.
Biz de Kaan'la gideceğiz mesela. Neyse, bunu niye anlattım işte. Schengen olduğu için e, böyle ani planlar yapılabiliyor. Bu arada Kaan'ın zaten yeşil pasaportu var. Onun için öyle dert etmesine gerek yok ama ben çok kafama takıyordum. Neyse, Amerika vize randevumuz var. Onun için geldik ama gelmişken de Ankara'nın tadını çıkartmak istiyoruz. Öyle güzel öneriler verdiniz ki şu an burada. Öncelikle zaten çoğunu biliyorum, çoğunu duydum. İşte Aspava çok önerilen ve mutlaka gelmişken denemen gereken bir şey. O kesinlikle listemizde var. Sizden gelen yorumları okuyorum çünkü. Gülçimen Aspava. En çok önerilen o olmuş. Bir şey çok önerilmiş ya, sufleci, inanamadım. Louis diye bir yer, bir restoran önerilmiş mesela. Ben Ankara'ya özgü bir şeyler denemek istiyorum. Yani hani fine dining bir restorana gitmek gibi bir planım yok açıkçası. Afitap çok önerilmiş. Mezeleri falan çok iyi diye. Ciğerciler önerilmiş. Bu arada işin kötüsü kötü değil de işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Ben hiç et, etçil bir tip değilim. Hayatta öyle zaten et görünümünde etler yiyemem de. Bu da çok saçma buradan çıkınca. Hani vejetaryen mısın? Değilim. Ama et de yemiyorum. Bir saçma bir şey. Ciğerciler önerilmiş. Hani onu ben yiyemem ama en azından belki Uğur denemek isterse.
Ülgerlere gidin, size Gülçimen diyenler olacak. Dediğim yere gidin, Gülçimen'in iki katı falan iyi demiş.
Ama bana hiç yazmamışlar aşkım. Şimdi sana bir kişi yazmış. Bana hiç onu yazmamışlar.
Mustafa Kemal'deki şubesine gidin.
Ama bana da emek dediler.
İkinci kişi Emek şubesine gidin demiş birisi.
Tam emek burası, bizim burası. Aspava yemeden buradan gidersek siz bizi mahvedersiniz. O yüzden her türlü aspava yiyeceğiz arkadaşlar. Lu Kafe, Peçenek Döner, Apo. Oo, Sümeyye bana fotoğraf atmış. Düveroğlu Lahmacun, Uludağ Kebapçısı, Tavacı Recep Usta. Pasaportlarımız burada. Aile cüzdanımız. Yani ne kadar şey gerekiyorsa ben bir de daha da fazlasını hazırlıyorum. Bazen bakmıyorlar ee, ya da ne bileyim sormuyor bile ama ben yine de hep özenli ve düzenli gitmeyi tercih ediyorum. Başak Burcu da değilim. O zaman ben lavaboya gidiyorum. Niye konuşamıyorsun kızım?
Yorgunsun çünkü işte <laughs> anladın mı?
Açsın değil mi?
Ben mi?
Aha, bir nokta dokuz kilometre diyor ama sevgili Ankaralar, şehriniz öncelikle hakikaten ışıl ışıl ya.
Çok canlı bir şehir ve gerçi saat daha geç değilmiş, tamam. Geldik bile. Meşhur Gülçimen Aspava. Bayağı kalabalık ha, içeriye bak. Demek ki yemeğin saati yok gerçekten. Bakın arkadaşlar, hemen menüyü aldık. Bunlar ikramları zaten. Burada çorba ve ne bileyim içli köfte de var. Ama asıl olay sanıyorum ki şu. Yani lavaşın arasındaki döner ya da soslu kaşarlı döner. Bunlar kebap ve türevleri.
Abi ben Ankara'ya ilk defa geldim.
<laughs> Yani olur.
İkisini de deneyelim. Tamam, okey.
Bir kebap beyti verelim. Bir S S K verelim.
Tamam.
S S K dediğin ne? Şey, soslu, kaşarlı.
Sos soğan kaşar kısaltılmıştı S S K.
Tamam. <laughs> Sos, soğan, kaşar, S S K. Bunu da öğrenmiş oldum.
Evet, aynen.
Tamam. Zaten ama bunları yiyince insanlar doymuyor mu?
İşte zaten diyorum ya, aç kalkma imkanı yok ki burada.
<laughs>
<laughs> Bu kaşarlı tereyağlı e, e, mantar.
Mantar mı? Ha, tamam. Peki bu neden iki tane patates var? Farkı ne?
Efendim bu tereyağlı kaşarlı, bu soslu kaşarlı.
Fark. Ha. Tamam, tamam, tamam.
Ankara döneri.
Ha, evet.
Özel ikram ettiler ilk defa geldiğim için.
Evet, sevdin mi?
Çok güzel be.
Şimdi bu benim yediğim S S K dedikleri. Uğur'un yediği de beyti.
E, beyti, kebap beyti.
Beyti kebap, evet. O da onu yiyor şu an.
İçerisinde Adana var.
Yani bolca soğan, bolca domates sos. Yemekten sonra anında masaya gelen şey bir semaver oluyor arkadaşlar. Biz mesela bitiremedik ama genelde onu sorduk. Hani insanlar bitirebiliyor mu ya dedik. Mesela öğrenciler rahat yiyebiliyormuş.
on iki tabak patates yiyorlarmış.
<laughs> on iki tabak patates yiyorlarmış, evet.
Sınırsız diye.
Ee, ben de şeyi sordum. Peki diyorum kalanlar ne oluyor? Hani gönderiyor musunuz hayvanlara ya da burada besliyor musunuz? Çünkü geldiğimden beri ben de kedi köpek gördüm. Hiçbir şey yoktu sokaklarda. Ee, aşağıda çöpleri ayrılıyormuş mesela. İşte ekmek, et, e, ne bileyim diğer yiyecekler olarak. Evet, barınaklara falan da gönderiyorlarmış. Benim bayağı hoşuma gitti. O yüzden size de söylemek istedim. Bu kadar şeyin üzerine e, tatlı servis ediliyor. İşte çay geliyor. Ben şu an etraftaki masalara bakıyorum mesela. Şimdi herkes e, yemek üstü keyif vaktinde. Aspava bir kültürmüş bayağı arkadaşlar. Şimdi ben bunu bilmiyorum ya, ben Aspava'yı ilk bir yemek türü falan zannettim. Oysa ki evet, oysa ki Aspava demek aslında şuymuş işte, bir sürü yiyecek.
Ama herkes öyle zannediyormuş.
Bu bera-, bu hizmeti almak aslında, ikramlar, bütün bunlara verilen bir isimmiş. O yüzden düzeltiyorum. Benim gibi yanlış bilenler varsa Aspava yemeğin kendisi değil, bu hizmetin kendisi.
Fıstıklı künefe, fıstıklı helva, fıstıklı dondurma.
<laughs>
Bu da ikram.
Göksu Lokantası.
E, yarım saatle kaçırdık. Yarın eğer vakit bulabilirsek bir uğrayıp e, o öve öve bitiremediğiniz sufleyi yiyeceğiz.
İçerisi çok şık. Çok, yani çok böyle eski zamandan kalma bir lokanta gibi gerçekten. Çok beğendim havasını.
Öyledir ve. Otele gidiyoruz arkadaşlar. Damla diyor ki pavyon varsa önden geçelim.
<laughs> Neden söylüyorsun ya bunu?
Ben bir...
Neyse dur, kapatıyorum arkadaşlar, geleceğim. Bir, bir araştırma yapayım ben. Şey, hangi pavyon? <laughs> En sevdiğim şey. Pijamalarımı giydim. Şimdi makyajımı çıkartacağım ve kendimi gerçekten yatağa atacağım. Yanımda Filorga'nın yüz temizleme yağını getirdim. Yüzümdeki sabahtan kalma makyajı önce cildimi yapıyorum. En son gözlerime yapacağım. Sanki masaj yapar gibi uygulayıp çıkartıyorum tüm makyajımı. Bu biraz ciltten zor arınıyor. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Tam çıkmasını beklemeden yüzümü siliyorum. Zaten çift aşamalı bir temizlik yapacağımız için şu an kullandığım cilt temizleme jeli bu. En son Bursa'da cilt bakımına gitmiştim ya. Oradaki uzman bana vermişti kızarıklarım, cilt lekelerim geçsin diye. O yüzden gayet düzenli kullanıyorum. En son yine gözlerime de uyguluyorum. Evet, yanımda tam üç üç tane ürün getirmişim. Onları da gayet uyguladım. Bu bana yeterli bir akşam için. Sadece size bir sır vereceğim. Sadece size. YouTube kanalım, Instagram'ımdan ve TikTok'umdan şu an daha az izleniyor. Ama izleyenler de gerçekten has izleyiciler diye düşünüyorum. on beş yirmi gün, ben diyeyim on beş, siz deyin yirmi gün içerisinde ee, bir operasyon geçireceğim. Bu kadar söylerim. Asla daha fazla söylemeyeceğim. Bu kadar. Bu kadar. Bir gün yatış, üç beş güne de kendime geliş desek. Ama şundan çok eminim ki gerçekten böyle beni yıllardır takip edenler de benim belki on yıldır çok isteyip de bir türlü yaptırmadığım şeyin ne olduğunu biliyor ve ne yaptıracağımı biliyor. Hiç yazmayın. Kendinize saklayın onu. Aramızda sır. Banyo çok güzel ha. Işığın güzelliğine bak. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, yaklaşık... Ay çok kötü matematiğim bu konuda. kırk altı dakika sonra Uğur Şengül otuz altı yaşına giriyor. Doğum günü hediyesi iste bakayım. Evet, doğum günü hediyesini söylüyor.
Tek bir hediye ricam var.
Aşağı hayatta inmem.
Hayır.
<laughs> Söyle.
O kadar pahalı bir hediye istemeyeceğim.
<laughs> Söyle.
<laughs> Değil mi? Dünyanın en pahalı hediyesi olurdu.
<laughs>
<laughs> Arabayı şarja koyduk da otoparka arkadaşlar. Onu diyor aşağı inmem şarjdan çıkartmaya.
Bana bana çıkartacak zannettim kabloyu.
Hayır, daha basit. Burada yapacağım iş.
Hmm.
Şu terliklerimizi de bornozlarımızı hazırlasın.
Duşa mı gireceksin?
Sabah gireceğim ya. Nerede nasıl aramayayım hiç. Sana tek ricam bu.
Evet.
En büyük doğum günü hediyesi olur bu.
Arkadaşlar çok ucuza gitti ya. Ne var bir onda şu anda hemen yürürken yapabilirim. Neyse, hakikaten Uğur'un doğum günü. Ve Uğur bu sene e, dedi ki doğum günü planı istemiyorum. Lütfen Damla. İstemiyorum hiçbir şey. Lütfen de hiçbir organizasyon yapma. İnsanları bir yere toplama. Yemek düzenleme, parti hazırlama falan filan. Ben normalde rezervasyon yapacağım yere kadar hazırlanmıştım ama aktivite istemiyorum dedi ki mecbur kabul ettim.
Gel aşkım anlatayım ve ben bunu Instagram'da açıkladım zaten. Benim gibi düşünen, benden çok daha genç olup yirmi beş yirmi altı yaşında olan insanlar bile aynı kafaya girmişler.
Hmm.
üç dört yıldır doğum günü kutlamıyorum. Sadece Damla'ya diyorum ki illa kutlamak istiyorsan gel beraber yemek yiyelim.
Baş başa kutlayalım diyor.
Hatırlarsın işte Urla'ya gitmiştik. Bir yaş daha yaşlanıyorum diye bunun nesini kutlayayım?
Aa hayır, bu çok yaş. Sen bunu değil de bu. Yalan söyleme şimdi.
Buydu.
İnsanları bir yere, bir yere çağır, gelsinler, hazırlansınlar. Pasta kesilsinler. Sen çok meşakkatli diye istemiyorum demiştin bana. Neden, neden şimdi yaşlı kafasına girdin sen?
Hayır. Asıl benim mottom bu. Tamam mı?
<laughs>
O B'si, C'si, D'si hani diğer tuzu biberi onlar yani. Hani diğer seçenekleri.
Ha sen o zaman bayağı orta yaş krizindesin.
Evet, ben şimdi otuz altı yaşıma baş-, bastım. Ve otuz beş, bir yaş daha yaşlandım. Bir yaş daha gitti, anladın mı? Ve ben bunun için neden mutlu oluyorum ki? Benim üzülmem lazım lan. <laughs> Hani bir sene daha yaşlandım diye. Bunun nesini kutlayayım yani?
Ee, Uğur'la çok uzun bir sohbet etmem gerekiyor. Bu kafaya nasıl girdi bilmiyorum. Saygı duyuyorum sonuna kadar.
Sevip sevmemek zorunda değilsiniz. Saygı duymak zorundasın ama istemiyorum.
Saygı duyuyorum ama tamam ama seninle bir, bir seans gerçekleştirmemiz lazım.
Kutlama, doğum günü istemiyorum.
Ben seninle ben biraz konuşayım onunla.
Şimdi Damla Yay burcu olduğu için arkadaşlar zaten eğlenmeye bir bahane arıyor. Yani bir özel gün olsun, bir şey olsun, ne bileyim yani herhangi bir, bir gün olsun yani. Kadınlar günü bile olabilir yani, kızlar günü falan, hani bir gün çıksın yani.
Ben her şeyi kutlarım, evet. Hayır, ben seninle niye doğum günü kutlamıyorsun diye konuşmayacağım zaten.
Ama hmm,
Ben senin, ben bir yaş daha yaşlanıyorum, bunun kutlanacak neyi var kafandan vazgeçireceğim seni.
çok mantıklı, bunu asla kimse geçiremez ki.
Niye şöyle, şöyle, tamam neden daha farklı açıdan bakmıyorsun?
Nesini kutlayayım ki?
Ben bu hayatta bir yıl daha kaldım. Yani bir yaş daha yaşadım. Şimdi bir yaş daha yaşayacağım belki ve her yaşına bir şükür de olabilir bu.
Şükrümü ediyorum, bunu kutlamıyorum diyorum.
<laughs>
Yaşlılığımı kutlamıyorum. Çünkü artık yani ben sizinle tanıştığımda arkadaşlar yirmi yedi yaşındaydım ve saçımda bir tane bile beyaz yoktu.
Ay ne olacak aşkım? Ben de otuz iki yaşına girdim arkadaşlar. Hiç bana otuz iki der misiniz demeyin.
Ya saçım... Benim gibi düşünen varsa lütfen yazsın ya.
Yok aşkım, senin gibi düşünen olduğunu zannetmiyorum. Ben seninle konuşacağım bir.
Var, bir sürü var. Bir sürü var, görürsün bak.
Yok.
Benim gibi kutlamak istemeyen bir sürü kişi var.
Bana şey demişti çünkü ve ben de o yüzden saygı duyup tamam demiştim. Yoksa ben zorlarım bayağı. Bana dedi ki o kadar insanı çağırıyorsun, kalabalık, e, herkes geliyor, hazırlanıyor, süsleniyor. E, çok fazla sorumluluk hissediyorum üzerimde. İşte insanlara hoş geldin konuşması yapacağım. Hani o tarz şeyler bile dedi bana şu anda çok yorucu geliyor dedi ve ben buna saygı duydum. Çünkü herkes benim gibi hissetmek zorunda değil. Ben mesela e, seviyorum yani parti düzenlemeyi de, içinde yer almayı da, parti sahibi olmayı da. Tamam ya, söz verdik. Şimdi Uğur'la daha önce hiç paylaşmadığım fotoğraflarım var böyle. Onları hazırlamıştım. Böyle bir dump. Dump atacağım. Ama şimdi beni lafa tutuyor. Tamam arkadaşlar, birazdan görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Makyaj yapıyor burada. Damla diyor ki sana kesin verirler diyor arkadaşlar. Gösteriyorum kombinimi. Şöyle. Saçımı başımda yaptım. Saat sabah dokuz şu an. Şöyle göstereyim. Direkt buraya gideceğiz. Tam parmağımın üstünde. Aa, gözüküyor. Oha, bayağı net gözüküyor. Çok fazla sıra yok. Yani iki, dört, altı, on kişi falan var arkadaşlar. Bizim randevumuz dokuz kırk beşte ama biz dokuz buçukta orada olacağız. Duydular şu an.
Bakın.
Elle makyaj yapıyor. Fırçalarını arabada unutmuş ve en önemli gün. Yani beraber gireceğiz. Senin belki benden kurtarırsın aşkım. Sana kesin verirler kombini yaptım. Ha şöyle bu arada telefon ve kameraya götürmek yasak arkadaşlar. O yüzden onları burada bırakacağız. Öyle çıkacağız. Döndüğümüzde görüşürüz. Zaten aldık mı almadık mı direkt haber <laughs> vermiş olacağız size. Hemen açıklıyorlar çünkü. <sighs> Alamadık arkadaşlar diyormuş. <laughs> Yok yok hala çıkmadık.
Ay Allah korusun ya. Çok kötü bir şakaydı.
<laughs> Damla. Direkt klasik oluyor Damla yani. Tamam bir kahverengi uyumu var, belki oradan kurtarırız. Ama aşkım alamazsak benim yüzümden görürsün. <laughs> Bu çocuk çok spor gelmiş demesinler.
Neyse, gidip geliyoruz arkadaşlar. Müjdemi isterim arkadaşlar, onaylandı bize. <laughs> O kadar mutlu olduk ki bir saate yakın falan sürdü bu arada. Mülakat bir dakika sürüyor ama yan taraftan yan tarafa seni gönderirlerken bir bakmışsın bir saat geçti. Ee, şimdi Damla aşağıda, kamerayı almaya geldim. Ee, kahvaltı edeceğiz. Sizi de oraya götürüyorum. Bakayım Damla nasıl hissediyor.
Kahvaltı tabağıma güzelliğine bak.
Bakıyorum. Biraz sade buldum.
Ama yumurta da söyledim.
Bana da söyledin mi?
Sana söylemedim. Şimdi sen git söyle.
Evet. Ben söyledim vizemizin çıktığını.
Ya ama ben anlatacaktım daha.
<laughs> Ben sadece müjdemi isterim. Vize çıktı, Damla'nın yanına gidelim. Kahvaltı edeceğiz dedim.
Arkadaşlar anlatacağım çünkü bir, bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika falan sürdü.
Evet.
O süreci merak edenler için hepsini anlatacağım. Önce bir kahvaltı yapalım.
Evet.
İstersen ver bana, sen git kendine tabak hazırla.
Tamam. Tamam aşkım. Tamam.
Hazırlanırken bir taraftan da anlatalım dedim arkadaşlarım. Bazı kazağımı fonten lekesi yaptım diye değiştirdim ve bunu da fonten lekesi yaptım. Büro sandalyemi aldım. E sen gittin. Gel biraz. Bence çok soru gelen bir konu bu. O yüzden ben hemen kendi deneyimimizi anlatacağım. Belki iki bin yirmi beş itibariyle bir şeyler değişmiştir, bilmiyorum. O yüzden söylüyorum. dokuz kırk beş randevumuz ama dokuz buçukta biz direkt kapıdaydık, sıradaydık. Ama e, randevu saatinize göre almıyorlar. Biraz böyle o sıraya göre, yani sırayla giriyorsun içeri.
Random alıyorlarmış.
Evet. Girişte böyle önce güvenliklere, güvenlik gibi birilerine pasaportlarınızı veriyorsunuz. Onlar sizin kaydınızı yapıyor. Sonra sırada beklemeye başlıyorsunuz. Sonra kapıda bize seslendiler işte. Biz de hemen içeriye girdik. İçeriye girdikten sonra sizi bayağı böyle binaya doğru yürütüyorlar. Yani oraya doğru devam edin diyorlar. Güvenlikten geçtik, X-ray'den geçtik falan. Onları biliyorsunuz. Genel bütün rutin kontroller.
Ha, içeri cep telefonu söylemiştik onu.
Aa evet evet.
Cep telefonu, kamera yok, elektronik, e, akıllı saat, e, elektronik sigara, hiçbir şey, hiçbir şey sokamaz.
Telefon, kamera yok. IQOS hiçbir şey sokamazsınız. O yüzden ya orada dışarıda tanıdığınız biri bekleyecek ya da bilmiyorum yani o bir yerde bırakacaksınız.
Arabada falan bırakıyorlar insanlar genelde.
Evet, mantıklı. Bir asıl binaya girdikten sonra bayağı gişeler var. Gişe diyeceğim ama aslında on iki tane on üç tane bölme bölme bir sürü yer var.
Bölme bölme ayırmışlar.
Önce mesela biz zannettik ki orada bu arada görevliler var ve size diyor ki şu on birinci numaraya geçin, on ikiye geçin falan.
Senin giyim, <laughs> giyim odan gibi.
Onlar yönlendiriyor tamamen. İlk gittiğimiz kişi e, bizden pasaportlarımızı aldı.
Okey.
E, fotoğrafımızı aldı. Ben de bu arada full biz İngilizce konuştuk o kısımda. İnsa-, oradakiler Türkçe de biliyor ama şey gibi düşünün. Sonuçta bir Amerikalı kendisi. Türkçesi var ama tabii ki de önce İngilizce konuşmayı tercih ediyor. Ya da mesela bazılarının e, Türkçesi yoktu, tercüman çağırıyorlar yanına konuşabilmek için. İşte biz hiç o muhabbete girmedik. Ben direkt mesela işte hi diye başladım. E, o bana dedi ki işte pasaportlarınızı alayım. Bu arada çok güler yüzlülerdi bizim konuştuklarımız. Pasaportumuzu verdik, fotoğrafımızı verdik. Ben dedim ki hani başka belgeye ihtiyacınız var mı? Hayır dedi, bana bunlar yeterli. Ben hepsini görüyorum zaten dedi. Ben orada anladım.
Ha, bu arada bu dur bu arada şunu söyleyelim.
Ekranlarında
Biz yanımızda işte ne bileyim şirketimizin vergi levhasıdır, işte ne bileyim kimlik fotokopileri, Böyle normal e, Avrupa vizesinde başvuru yaptığımız her şeyi yanımızda götürdük. Normalde sormuyorlar ama siz yanınızda tedbir amaçlı götürün dediler. Ve gerçekten hiçbirini sormadılar.
Evet.
E, Damla'nın eski pasaportundaki daha önce giriş çıkış yaptığı ülkelere dahi bakmadılar. Onlar sistemden zaten her şeyinizi görüyorlarmış ve e, şöyle bir şey oldu.
Aynen.
E, ilk hani soru sormuyorlar falan dediler ya, ilk e, görüştüğümüz kişi gerçekten hiç soru sormadı.
Hı hı.
Hiçbir şey sormadı. Pasaport ve fotoğrafı verdik. Dedi parmak iziniz için e, bir numaralı gişeye gidin dediler.
Hı hı.
Gittik, o da hiçbir şey sormuyor.
Hayır dur, bizi biz zannettik ki bu kadar.
Hı.
Hani parmak izimizi aldırıyor herhalde.
Adam da güler yüzlüydü. Ah dedik, alıyoruz.
Aa, herhalde bize biz şu an direkt dediler vizeyi veriyorlar falan diye düşündük.
<laughs> Alıyoruz bizi.
Ama ondan sonra tamam dedi. Şimdi dedi parmak izi vermeye gidin. İlk gişeye gidin dediler. Tamam gittik, parmak izimizi de verdik. Bunların hepsine sıra bekliyoruz bu arada. Yani işte ilkinde, e, ilki için on dakika beklediysek diğeri için yine bir on dakika. Parmak izinden sonra da evet şimdi mülakata giriyorsunuz dediler. Ha dedik, biz orada anladık. Mülakat Evet, mülakatın sırası çok kalabalıktı.
Mülakat bir otuz dakika bekliyorsun ama.
Herkes orada çünkü konuşuyor, işte belgelerini veriyor. Oradaki görevliler hakikaten soru soruyor.
Evet.
Ama oysa ki her Amerika vizesi alanda der ki bana hiçbir şey sormadılar. Ben çok rahat aldım. Baktı evraklarıma falan. Bilmiyorum, bence biz de biraz konuşkan tipleriz ya.
İstanbul'da öyle olabiliyormuş.
Evet, İstanbul'da olabilir.
İstanbul'da direkt red de veriyormuş, onay da veriyormuş. Direkt yolluyormuş. İstanbul çünkü çok seçici davranıyormuş.
Hmm.
Burası biraz daha böyle daha sıcakkanlı, daha sohbeti edip e, şey yap, tanımaya çalışıyormuş.
Bence de. Neyse sıramız geldi. Ben biz burada önceden görüyoruz. Hani İngi- bakıyorum herkes İngilizce konuşuyor. E, ya da İngilizce bilmeyen başvuru yapanlar da e, işte Türkçe konuşmak istediğini söylüyor. Orada tercüman geliyor.
Bu arada o vizeyi etkilemiyor arkadaşlar. Ben ona özellikle dikkat ettim. Acaba hani e, tercüman çağırdı diye vize vermeme olayı olabilir mi diye.
Evet, öyle bir şey yok. Evet.
Mesela Türkçe konuşan birisine çıktı. Yani çıkmayan da oldu bu arada.
Hı hı.
İkisini de gözlemledim. E, o yüzden içiniz rahat olsun. Yani e, eğer kendinizi daha rahat hissedecekseniz Türkçe konuşarak daha iyi ifade edeceğinizi düşünüyorsanız, heyecan yaptıysanız direkt e, Türkçe konuşmak istediğinizi belirtin.
Evet. On numaradaki şeye girdik işte. Orada da genç biri var.
Ama o Türkçe biliyordu.
O Türkçe biliyordu. Amerika'ya neden gidiyorsunuz falan dedi. Ben de dedim ki biz dedim çok sık seyahat ediyoruz. Ama hani İngilizce söylüyorum bunu. E dedim ki şu anki planımız da aslında Amerika'yı ziyaret etmek dedim.
Just tourist yani.
Evet evet. O saat o Türkçe cevap verdi. Just tourist yani dedi. Ben de evet dedim. Ondan sonra e, bize şeyi sordu. E, sizin de şirketiniz olduğunu görüntülüyorum. Ne, ne zamandır şirketiniz var dedi ve ne üzerine dedi. Ben de dedim ki şimdi benim kendi şirketim benim yaptığım meslekle alakalı. Hiç mesleğimi karıştırmadım bile. Yani kalkıp ben influencer'ım demedim. Dedim ki digital marketing.
Var dedi. İki, iki, ikimizin de dedin. O da dedi kaç yıldan beri, kaç yıldır şirketiniz var dedi.
Ha, we both have the same company dedim.
Ben dedim işte senin altı, benim beş yıldır Var dedi.
Bunu söyledik. Şirketin ne üzerine olduğunu söyledim. Şimdi o terim terim bir sürü şey. Ve o kadar dediğim gibi sorgulayıcı değildi. No kids yaptı bize böyle. Biz de no dedik.
O yüzden dedi şey çok seyahat ediyorsunuz dedi.
Ha evet, o yüzden evet. Orada da şeyi görüyorlar zaten. Hani en son nereye gitmişsiniz, nereye, hangi ülkeleri gezmişsiniz falan, bunları çok sık, bunları çok net görebildiği için belki de daha rahat konuşuyor. Başka soru sordu mu?
Vizeniz hayırlı olsun dedi direkt.
Hayır hayır, başka bir şey sordu mu?
Başka bir şey sormadı.
Evet, bu kadar. Hani e, ben dedim belgeye ihtiyacınız var mı, göstermemiz gereken bir şey var mı hmm, falan yaptı direkt. Bu kadar, böyle birkaç soru sordum. E, hani hiç böyle şey de yapmıyor. Bir düşüneyim falan gibi bir şey yok zaten. E, kendi sistemine bakıyor. Zaten önceden de görmüş oluyorlar bir sürü şeyi. E, vizeniz onaylandı dedi. Your visa is approved dedi ve bize belgeyi verdi. Biz de dedik thank you so much. İyi günler dedi. Biz de ona iyi günler dedik. Ondan sonra şu kağıtla, yani bu bina, yani binayı terk edebilirsiniz. Vize başvurunuz onaylandı yazıyor burada. Bizim pasaportlarımız da isterseniz P T T'ye de gönderilebiliyor ama e, Ömer Bey'e gidecek. Yani bizim e, çalıştığımız yurt dışı vize acentası diyelim. Ömer Bey de bize, Ömer Bey'in de bize katkısı çok büyük. Çünkü normalde şu anda vize almak isteseniz, yani randevu almak isteseniz daha doğrusu iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediyi falan gösteriyor. Çünkü çok ciddi bir sıra var bu vize başvurularında. Ama Ömer Bey bize nereden baksanız iki üç hafta içerisinde bir müsaitlik ayarladı. Biz de o yüzden koşarak geldik Ankara'ya ve randevumuza girdik. Vizemizi de onaylattık. Böyle aracı şirketlerle çalışmak o yüzden çok mantıklı olabiliyor. Uzun süre beklemekten ya da her gün gelip kontrol etmektense işte kesinlikle bu çok daha faydalı oldu. O yüzden Ömer Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Size de yazacağım Ömer Bey'in hem sayfasında hem de ulaşmak isterseniz şirket bilgilerine. Kendisi İstanbul'da ama sık sık tabii Ankara'ya gidip geliyor burada bu işleri yürüttüğü için. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Güzel oldu. Aynı zamanda bugün Uğur'un da doğum günü ya. Bence güzel bir doğum günü hediyesi de oldu. Yani kendinden kendine. Konsolosluk binasına yakın bir otel seçmek de çok iyi olmuş. Şimdi zaten üstümü değiştirdim ben ve şu an yanıyorum. Ee, çıkıyoruz. Anıtkabir'e gideceğiz. Anıtkabir'den sonra da artık İstanbul'a döneriz. Ya da şu açıksa dün gidemediğim sufleyi yemek istiyorum çok. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazın bana yorumlarda. Orada da ben görünce cevaplamaya çalışırım. Çok komplike bir şey yok ya. Gayet rahat geçti diyebilirim. Şöyle bir tur döneyim şurada.
Ha Selin'le?
Evet, Selin Anıtkabir'e giriyoruz.
Selin Anıtkabir'e giriyoruz diye Damla bağırıyor.
Ay tüylerim diken diken. Sakin ve şansımız hava çok güzel.
Evet, hava çok güzel ve sakin. Düz mü gidiyoruz?
Evet Selin, macera dolu Amerika.
Macera <laughs> Amerika diyor.
<laughs> Nasıl hissediyorsun? Tüylerin diken diken değil mi?
Oldu. Askerlerin hiç kımıldamadığı ve o nöbet değişimi falan gurur verici bir şey ki.
Evet.
İnsanın duygulanmaması mümkün mü?
Bu arada bugün ne günlerden? on dört Ocak Salı.
Salı. Doğum günüm.
Doğum günü ama ne kadar kalabalık. Her taraf böyle minik minik çocuklar kaynıyor. Okul gezisiyle gelmişler.
Cadillac marka on iki silindirli zırhlı binek bir otomobil.
bin dokuz yüz otuz beş. Bu atamın e, belli tarihler içerisinde kullandığı bir araba. İş Bankası tarafından kendisine verilmiş. Orada yazıyor tüm bilgiler. Aynı zamanda okul gezisi ya, <laughs> öğretmenleri anlattı, biz de dinledik burada. <laughs> Evet, bin dokuz yüz otuz beş.
doksan yaşında.
Merdivenlerden çıkıyoruz. Ee, etraf tekrar çekeyim. Tam tur. Nöbet değişimi var arkadaşlar. Şimdi onu izleyeceğiz.
Marş! Silah! Dur! Dikkat!
Baran Küçük Civan Tekirdağ. Nöbeti ukkas olarak teslim ediyorum komutanım. Yaşar Demirel Aydın. Muhammed Kekliksin. Nöbeti ukası olarak teslim ediyorum komutanım.
Hakan Yıldırım Rize. Nöbeti vukuatı olarak teslim alırım komutanım. Evet. Oldu. Esas duruş. Mustafa. Marş. Geri. Dön. Marmara. Marş.
Ç- çıkarmayayım diyordum, çıktım. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Şimdi çıkıyoruz. Yemin ediyorum çok başka bir deneyim bu. Yani tüylerim diken diken oldu. Ee, özellikle asker değişimlerinde de çok etkilendim. Uğur da şimdi kendi asker anılarını anlatıyordu da. <laughs> O yürüyüşlerin ne kadar zor olduğundan bahsediyordu.
Ya evet. Özel bayramlarda falan askerde boylu postuyuz diye bizi seçmişlerdi yürüyüş takımına falan.
Aha.
Gösterilerde kullanmak için bayağı eğitim eğitim almıştık. O günler geldi aklıma da hani o eğitimlerin ne kadar zor olduğunu <laughs> falan.
Şu e, dün gidemediğimiz yere gidelim. Oradan sonra yola çıkacağız. Çok güzel değil mi? Bakın şuradan göstermek istiyorum arkadaşlar.
Burası kaç yıllık?
Buraya böyle bir kağıt hazırlamışlar. Ee, telefonlarınızı bırakın ve sohbet edin diye. Çok tatlı buldum. Burası çok eskiye dayanan bir restoranmış arkadaşlar.
Çok eskiye değil ya.
bin dokuz yüz seksen dokuz.
seksen dokuz eski değil, otuz altı.
Çok iyi, otuz altı yıl. O havası var ama sanki gerçekten.
Evet, altmış üçteymiş gibi.
Evet değil mi? Eski.
seksen dokuz değil de.
Orada bir havuz falan var mesela. Bu arada restoran dokuz katlıymış arkadaşlar. dokuz katlı yemek servisi mi alıyor?
Evet, yaşlı ama beyefendi amcalar var ya, hani sanki onlar, evet İstanbul beyefendileri gibi, hani sanki onların böyle gelip de böyle eşiyle böyle kibar bir şekilde yemek yediği bir e, restoran gibi geldi.
Evet evet, İstanbul beyefendileri gibi. Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Aa, onlar ne?
Biri kreması, diğeri de çikolata sosu.
Çikolata sosu.
Çikolata sosu, evet.
Çikolataya hayır demeyin de.
<laughs> Çok
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
teşekkür ederiz. Kubilay Bey bize burayı anlatıyor şu an. Göksu Lokantası'nı. Hayatımda bu kadar büyük bir lokanta görmedim. Gerçekten böyle büyük bir restoran görmedim. Ne oldu? Başım mı döndü?
Başım döndü bir anda ka- kameradan çıkıp canlıya dönünce.
Biz en alt katta yedik. Şimdi geziyoruz. Aa çok güzel. Tam böyle kutlama yemeği. İstanbul'da o kadar dolu oluyor ki böyle yerler. Biz doğum günü kutlaması için falan böyle aylar öncesinden rezervasyon yaptırmamız gerekiyor. Şu detayı fark ettin mi? Bak mesela beni e, e, çok etkileyen bir şey. Çünkü bana dedemi hatırlatır hep. Mekanın girişinde hani böyle bir karşılama kısmı var. Onun yanında böyle bir bekleme alanı var. Orada da sehpanın üzerinde günün gazeteleri var. Bugünün gazeteleri ve ben bana o da belki biraz şey hissettirmiş olabilir. Hani eski zamanlarda gibi. Ve bence bu çok değerli bir şey. O yüzden Ankara çok şanslısınız. Gerçekten böyle bir restoran olması. Bu kadar. Bence yemekleri muhteşem buranın. Ama işte biz ona katılamadık maalesef. Ee, suflesini de Ceyda Kasabalı çok ünlü etmiş buranın. Onu ben bilmiyordum. Ceyda'dan sonra bir sürü insan sadece böyle sufle yemek için, denemek için geliyormuş. Evet, evet ama ben ben daha çok yemekçiyim. Ben çok, çok tatlıcı biri değilim. Ve asıl bence menüsü zaten yemekleri. Hani suflesini denedik biz bugün, hani sufle denemeye gelelim diye. Ama bilseydim bir öğle yemeğini ya da bir akşam yemeğini burada yemeyi isterdim şahsen. Ne diyorsun?
Ben de isterdim aşkım ama
İnşallah bir dahaki sefere. İnşallah İstanbul'a şube açarsınız sevgili Göksu Lokantası. Bolu'ya gidiyoruz. Bolu'da Uğur'un arabasını şarj ediyoruz. kırk dakika falan. Ondan sonra da İstanbul'a eve varmış olacağız. Yolda bir gelişme olursa görüşürüz tekrar ama uzun bir yolculuk şimdi bizi bekliyor. Nereden baksanız bir dört buçuk beş saat.
kırk dakika sürmez bu arada.
Kaç dakika sürer?
yirmi beş dakika falan sürer.
Ya o zaman iyi canım, tamam, çok iyi. Şu ceketimi çıkartacağım, çok fena sıcak. Bir de emniyet kemeri. Bye.